Lay la lay, lay la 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 lay la lay. Hasretinle yandık öldük, biz Cimbombomu böyle sevdik. Senin sevginin biz cefasını her an bildik, her gün çektik. Mesafe engel değil bizim sevgimize, çıktık yollara, düştük peşine. Bursa'ya, Antep'e, Eskişehir'e, ölüm olsa bile geliriz her yere. Senin için burada yaşayan taraftar, armanın peşinde adanmış hayatlar. Sensiz gün geçmesin, dursun tüm zamanlar. Kalpler seni özler, Galatasaray, Galatasaray, Galatasaray. Aşkınla inliyor bütün statlar. Galatasaray, Galatasaray, sana çıkıyor bütün yollar. Lay la lay lay, lay la lay la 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 lay. Hasretinle yandık öldük, biz Cimbombomu böyle sevdik. Senin sevginin biz cefasını her an bildik, her gün çektik. Mesafe engel değil bizim sevgimize, çıktık yollara, düştük peşine. Bursa'ya, Antep'e, Eskişehir'e, ölüm olsa bile geliriz her yere. Senin için burada yaşayan taraftar, armanın peşinde aranmış hayatlar. Sensiz gün geçmesin, dursun tüm zamanlar. Kalpler seni özler, Galatasaray, Galatasaray, Galatasaray. Aşkınla inliyor bütün statlar. Galatasaray, Galatasaray, sana çıkıyor bütün yollar.